Bismillahirrahmanirrahim. Kelime-i tevhid ile ilgili bir önceki sohbetimizde naklettiğimiz iki esas ve bizim kelime-i tevhid olarak dilimizden ortaya çıkan tevhidler ne derece bu iki esasa uygun oluyor? Bunun testini yapabilir miyiz? Bunun değerlendirilmesi ne şekilde olur diye bir soru tevcih edersek, işte yine aynı eserde, yani imandan ihsana hak yolculuğu, küçücük olan, hacmi olarak küçücük olan ama çok değerli olan o kitapta bizlere şu soruları tevcih etmemiz, kendimize sormamız tavsiye ediliyor. Ve ilk soru olarak orada rakam ifade edilmemiş. Ben anlayabilmemiz ve anlatabilmemiz için rakamla sizlere arz edeyim. Birinci olarak deniyor ki, La ilahe diyoruz, hiçbir ilah yoktur derken biz bu yoktur dediğimiz sözün ne derece bilincindeyiz ve ne derece bütün bir Allah'tan gayrı ilahları ve yine bütün bir Allah'ın emirlerine, ölçülerine uymayan hareketleri, tavırları, huyları reddedebiliyor muyuz yaşantımızda? Hani gece çekilen tevhidlerin gündüze intikali denmişti ya ikinci esas olarak. İşte burada ne derece biz la ilahe derken yaşantımızdaki reddetmemiz gereken küfür olarak, haram olarak, isyan olarak ne varsa hepsine la diyebiliyor muyuz? İkinci soru, illallah derken sadece Allah, bir başkası yok. Allah'tan gayrı hiçbir şeyi tanımıyorum derken mana olarak, evet işte biz ne derece Allah-u Zülcelal'le beraberliği gerçekleştirebiliyoruz. Aslında Cenab-ı Hak ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Ben insanoğluna şah damarından daha yakınım buyuruyor. Yani bize bizden de daha yakın olan, bize bizden de daha beraber olan Cenab-ı Hak, yine her yerde hazır ve nazır olan Hazreti Allah, işte biz sadece Allah'a inanıyoruz derken gündüzleri yaşantımızda ne derece bunun idraki içindeyiz, farkındayız. Yani her an huzurda olmamızın bilincinde hareket edebiliyoruz. Üçüncü olarak şöyle bir soru tevcih ediliyor. Muhammedur Resulullah diyoruz. Evet. Peki biz ne derece Muhammedur Resulullah diyerek inandığımız Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını, sözlerini, tavırlarını, itaatlerini, ibadetlerini, her türlü ilişkilerini ne derece örnek olarak alabiliyoruz? Muhammedur Resulullah demenin hakkını verebiliyor muyuz şeklinde de orada lafız olarak bir cümle var. Evet, Muhammedur Resulullah diyebilmenin hakkını vermek. Herkes diyemiyor. Evet. La ilahe diyor, la ilahe diyor illallah diyemiyor. La ilahe illallah diyor, Muhammedur Resulullah diyemiyor. Evet, işte Rabbimiz bize bunu nasip etmiş. Biz ne derece bu lütfun, bu büyük değerin farkındayız ve bunun gereği olarak hayatımızı ne derece onun ölçülerine ve örnekliğine uydurarak hareket edebiliyoruz. Evet, inşallah iki husus daha kaldı. Yani çektiğimiz kelime-i tevhidlerin kalitesinin, hedefine ulaşıp ulaşmadığını anlayabilmemiz açısından kendimize sormamız gereken sorulardan üçünü arz ettik. Diğer ikisini de inşallah önümüzdeki sohbette.